Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah tesbihattan bahsedeceğiz. Burada okuyacağımız dua, bir Müslüman, bir kişi bu dua yaparsa mutlaka cennete girer. Yani kişiyi cennete mutlaka sokacak olan bir duadır bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize bu tavsiye yapılmaktadır. An Abdullah ibn Amr'in radıyallahu teala an kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halletâni la yuhsihima raculun muslimun illa dehalel cenne. İfade bu. Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Halletâni. Yani hasletani demek. İki haslet vardır ki, iki haslet, iki hususiyet. La yuhsihima, bu iki şeyi muhafaza etmez. Racülün, bir kişi, Müslüman ama Müslüman bir kişi, bir Müslüman bu iki hususiyeti, hasleti, özelliği devam ettirirse, la yuhsima, Ebu Davud'un rivayetinde la yuhafizu aleyhima. Bunlara devam ederse, devam etmez. İlla devam ederse, bir Müslüman devamlı, düzenli bu iki hasleti yaparsa ki ve huma yesirun, çok kolaydır bu ikisi. Yani o zor da değil ha. Ama vemen ya'melu bihima kalilun. Fakat bununla amel edecek olan kişiler de çok az olacak. Efendimiz öyle buyurdu. Dile çok kolay, fakat amel edecek olanlar çok az olacaktır. Oysa bu iki vasfa sahip olan kimse devamlı bunları düzenli yaparsa mutlaka cennete girer. Evet, nedir? Yusebbihullâhe, Allah-u Teala tesbih eder. Fi duburi külli salatin, her namazın akabinde, haşren on kere. Her farz namazın peşinde, veya şunu bilelim, namazdan sonra tesbihatlar var. otuz kere Subhanallah, otuz kere Elhamdülillah, otuz kere Allahu Ekber. Bunları yapıyoruz, duamızı yapıyoruz ve kalkmadan bunu, bunu kendimize bir alışkanlık yapalım. on kere Subhanallah derse, parmağıyla çeker. Subhanallah, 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 Subhanallah. Ve yahmeduhu aşren. on kere de Elhamdülillah derse, Ve yükebbiru aşran, on kere de Allahu Ekber derse kale. Diyor ki Abdullah bin Amr, fe ene reytu Resulallahi, Peygamber Efendimiz bunu söylerken ben Resulullah gördüm. Yankiduha biyedi, eliyle bunları çekiyordu. Yankıdu demek. Yani muhafaza ediyordu. Subhanallah, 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 Subhanallah. Böyle gördüm Resulullah Efendimiz'i. Hem söylüyor hem de yapıyor idi. Kale, Efendimiz buyuruyor. Bizzat Efendimiz Aleyhisselam matematiksel olarak o kişinin mutlaka cennete gireceğini beyan ediyor. Yani o gün cenneti kazanmıştır. Efendim buyurdu ki fetilke, işte size söylediklerim her namazın akabinde işte on kere Subhanallah, on kere Elhamdülillah, on kere Allahu Ekber demesi hamsune ve miyatun yüz ellidir. Soruyor şimdi kaç eder? Karşıdaki zorlanıyor. yüz elli eder. Çünkü niye? E beş vakit namaz otuz, otuz kere olursa bunlar on on otuz, beş ile çarparsak ne etti? yüz elli. Yani yüz elli kere tesbihat yaptık. Yani inan ki belki de üç dört dakikamızı alır. Peki ve miyetun bil lisani, ama evet hamsun ve miyetun yüz ellidir dil ile. Bil lisan, dil ile yüz elli eder. Ve elfun ve hamsun mi'etin fil mizan. Fakat mizanda, terazide bin beş yüz ediyor. bin beş yüz. Dilde yüz elli. yüz elli kere çektin. Ama ahirette mizanda, terazinin başında sevap olarak o kişiye bin beş yüz sevap olarak konulacak. Bak bin beş yüz dedi Efendimiz. Yani bin beş yüz sevap aldı bu kişi. Ve izâ ehazte. Birinci haslet bu. Özellik bu. Her namaz akabinde yani dualarımı, tesbihatı yaptıktan sonra fazladan on kere Subhanallah, on kere Elhamdülillah, on kere Allahu Ekber. Peki bin beş yüz sevap. Birinci haslet bu. İkincisi haslet, ve izâ ehazte, girdiğin zaman mezcanke yatağına tusebbihu, Allah-u Teala tesbih ediyorsun, ve tükebbiruhu, Allahu Ekber diyorsun, ve tehmeduhu, elhamdülillah diyorsun, miyeten, yüz kere. Subhanallah, Allahu Ekber, elhamdülillah. Efendimiz böyle buyurdu yani. Yani burada bazı rivayetlerde önce Allahu Ekber, sonra e, elhamdülillah, sonra Allahu Ekber var.
Evet, fetilke mi'etun bil lisan. Tusebbihu ve tukebbiruhu ve tehmedu mi'eten. Yani şu otuz üç kere e, yatağa girince Subhanallah otuz üç kere, Elhamdülillah otuz dört kere de Allah-u Ekber diyor. Bu fetilke mi'etun bil lisan. Dilde yüz yapıyor. Dilimize yüz kere söyledik. Ama ve elfu vel elfu fil mizan, terazide bin yapıyor. Bin. Demek yatağa girdiğimiz zaman da ikinci hasletimiz, bunu alışkanlık devamlı yaparsa Müslüman nedir? Subhanallah otuz kere, otuz kere Elhamdülillah, otuz dört kere Allahu Ekber derse o gün bin sevapta kazanmış oluyor. Peki namazların peşinden bin beş yüz sevap, yatağa girdiği zaman da bin sevap, toplam kaç sevap alıyor? iki bin beş yüz sevap ya. iki bin beş yüz kaç dakikasını alır bakalım. Peki Allah Resulü buyuruyor ki feyyüküm hanginiz? O gün teraziye amelleri karşısına konulacak, teraziye konulacak amelleri. Peki günahla da konulacak. Bunda konulsa, sırf bunu yapsa, diğerleri şöyle dursun. Sırf bunu yapsa, feyyüküm hanginiz ya'melü amel eder fil yevmi, bir günde ve leyleti gecede, yani yirmi dört saat zarfında gece gündüz bir günde hanginiz işler elfeyni ve hamsu miyeti seyyiyetin. iki bin beş yüz günah. Ya iki bin beş yüz günah ya. Bir Müslüman için söylüyor. Ufak tefek hatalar olur. Bazı günahlar işleyebilir. Hadi diyelim bunlar yapan iki bin beş yüz sevap almış. Diyelim ki iki bin de günah işlemiş. Gene kârlıdır. iki bin dört yüz günah işlese yine kârlıdır ya. Allah söylüyor ya iki bin dört yüz günah işler mi bir Müslüman? iki bin beş yüz günah işler mi bir günde ya? İşlemez. Ama günah işliyor fakat bu günahları silecek bu amelleri yapmazsa o zaman terazide ölçü günah tarafına ağırlık basacak işte de. Onun için bunlara devam edin diyor. Ama Allah buyuruyor ki çok kolay fakat amel edecekler çok azdır. Peki kalu sahabe dedi ki fekeyfe la nuhsiha ya Resulallah, yani bir Müslüman buna nasıl devam etmez? Yani bu kadar kazançlı bir sevap nasıl devam etmez? Hayret etti sahabe-i kiram. Çünkü sahabe bunu yapacak. Kale, Efendimizin bunun gerekçesini de söylüyor. Neden bunu yapanlar az olacak? Gerekçesi şu. Yeti gelecek ehadüküm sizden birinize e şeytanı şeytan. Şimdi şeytan bunu duydu ya. Ha, tamam. Bunu çalacak. Amel hırsızı, iman hırsızı. Ve ve fi salati, namazındadır. Namazını kılmış, namazı bitirmiş.
Feyekul diyecek ona ki şeytan uzgür keza, uzgür keza, bak bak aklına şunu getir, şunu hatırla, bunu hatırla, onu hatırla, bak dükkan açıktır, seni bekleyen vardır falan. Şunu şunu hatırla, hatta yen fetile, hatta yen fetile. Allah Allah. Ve ne yapacak? Dönecek. E, bu duayı yapmaktan kalkacak yani. Ve etihi gidecek. Ve etihi gidecek. Ve ve evet fi mezcihi. Bak bu ikinci. Evet. Hatta yenfe. Feleallehu en la yef'ale. Umarım ki bunu bu adam yapmayacak. Hatta yenfetile kalkacak. Çünkü şeytan hatırlamıyor. Hakikaten insan için bazen öyle bir heves oluyor ki namazı bitirir bitmez hemen geç bakalım bilgisayarın başına, geç şunun başına falan. Böyle kaçıracak onu. İkincisi ve eti şeytan gelecek ona ve fî mevzi yatağına girdi. Şimdi bakalım ikinci hasleti nasıl engelliyor? Yatağına girmiş, şeytan gelecek. Felâ yezâlu daim olacak. Yunevvimuhu. Hadi iyi uykular diyecek ona. Yunevvimuhu. Devamlı şeytan hadi iyi uykular, iyi uykular diyecek. Hakikaten insan o anda yatağa girip hemen yani dualar yapmadan bir yatası geliyor ki bunu alışkanlık yapmadıysa hatta yename ve uyuyacak. Uyuyacak ve bunu da bu şekilde yapmayacak. Onun için bu bakımdan evet bu anlar dile çok kolay, amel edecekler çok az olacak. Çünkü şeytan onları bu amelden alıkoyacak. Demek ki iki tane şu haslet devam etse, bak yine hatırlatalım, namazın peşine soba, o dualar, tesbihatlar var, var. Fazlalık olarak yani fazla zamanımızı almaz Allah Resulü'nün ifadesiyle Tirmizi'de geçiyor bu hadis-i şerif. Evet, bunu bir Müslüman yaparsa mutlaka o gün cennete girer. E yarın da yap, o gün cennete girersin. E hatalar işleniyor. İşte bu aylar bunları değerlendirme, kendimize alışkanlık yapma zamanıdır. Hâzâ hadisun hasenun sahihun. Bu hadis hasen ve sahihtir. Evet, Allah Teala bunu kazanmaya cümlemizi muvaffak etsin inşallah. Peki.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.